Değerli dostlar, selamlar. Yunanistan'ın e, Girit adasında beş nokta iki büyüklüğünde deprem oldu. Aslında on tane deprem olmuş. Bunlara bir bakalım. üç nokta sıfır, iki nokta sekiz, dokuz tane de burada var. Açtık. Serpildi. En büyüğü o leylak rengi. üç nokta üç, bir nokta iki, üç buçuk, üç, üç nokta dokuz, üç nokta bir, üç nokta dokuz. Bunlar hep artçı depremleri. üç nokta iki, tekrar büyük depreme dönüyoruz. beş nokta iki kaydedilmiş. Evet, bayağı büyük bir deprem. Bayağı sarsılmıştır. Bir e, az bir zamanımız varken bir Ege bölgesine bakalım. bir nokta sekiz, iki nokta sıfır İzmir'de var. bir nokta üç küçük depremler bunlar. Çanakkale. Evet, Düzce bir buçuk, Bolu iki nokta bir. Bu kadar. Hoşça kalın.